Ben kesinlikle işlevi diyorum. Yani en basitinden şöyle söyleyeyim. Siz bir şey istediğiniz kadar mesela özellik yükleyin. O yüklediğiniz özellikleri kullanmadığınız sürece hiçbir işe yaramaz. Dolayısıyla tabii ki işlevi. Değil mi 4 ay önce açılmış başlığı tekrar açanlar? O Discover tuşu çok önemli. Siktirin gidin basın şimdi o tuşa.
Çok saçma. Ve işlevi diyenleri anlamıyorum. Şimdi size bir şey soracağım. Şöyle bir duvarımız var. Şöyle de bir matkap. Bu matkapla bu duvarı ben delerim. Saniyede 6000 devir. Aa, çok iyi işlev falan. Ama şu kadar matkapla ancak bu kadar delebilirsin.
Açılan başlığı yeniden açmaya işkenceler. Açıyorsun bari düzgün aç be yavrum. Boyu mu işlev mi? Soru sormayla girip onu da becerememiş. Sen bunu hak ettin. Dayanamıyorum.
Penis boyu ortalaması 14 santim olan bir ülke için tabii herkes işlevi diyecektir. Bense boyu diyorum. Get out here.
Ya şimdi bence de işlevi. Neden? Çünkü ben göbekli bir adamım. Çünkü boyunu zaten göremiyorum. O yüzden kasıyorum zaten bu kadar. Boyu mu işlevi mi? Ya bir siktir git, böyle head mi olur amına koyayım ya?
Şaka yaptım lan. İşlev konusunda pek bir fikrim yok. Bakirim de.
Çatır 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 domaltıp sikeceksin onu. Allah ne verdiyse oğlum. 5, 10, 15, 20, 7, 24 pompa anasını satayım. Karı diyecek ki yandım çek diyecek. Yandığı yerden çekeceksin. Ağzına, burnuna, götüne.
Yine hortlayan bir headline.
Özgür, boy mu işlev mi?
Boy.
<laughs> Boy.
Ama boyu olan şeyin işlevi olmasa olmaz ki. Bence ikisi de önemli. Ama işlev yani.